Merhaba, bu videoda sizlere bizden saklanan uzaylı gerçeğini anlatacağım. Boyd Bushman, 51. bölgede çalışmış olan ve ölümünden kısa bir süre önce çektiği video ile bu bölgedeki tüm gerçekleri anlatan bilim adamıdır.
Years, and since you didn't really get this before, here's the foot with the toes joined together. And this is a better view of the same. Now notice also, this is the body of an alien, and where we have 6 ribs that are connected together, they have 3. And the total height is less than 5 feet. And they still look like this, not like you and I. Nevertheless, so we're able to obtain voltages and anti-gravity, and anti-gravity appears several ways, which is rather unique enough.
Bushman, ABD'li yetkililer tarafından sürekli inkar edilen Area 51 merkezini gördüğünü ve orada uzaylıların yapısı ile ilgili çalışmalar yapan bir grup bilim adamının olduğunu söyledi. Boyd Bushman, çekilen fotoğrafları delil olarak göstererek kaydettiği videoda Area 51'in merkezinde ele geçirilen uzaylıların iki tür olduğunu işaret etti. Bu iki grubu dünyalılara yakınlık gösteren ve düşmanlık gösterenler olarak ayırmıştır. Boyd Bushman, uzaylıların uzun parmakları ve perdeli ayaklara sahip olduklarını, ayrıca Quantumnia adlı bir gezegenden dünyaya geldiklerini iddia etmiştir. Boyd Bushman iddialarını uzaylı ve UFO'ların resimleriyle desteklemiştir. Açıkladığı en önemli bilgilerden biri ise 51. bölgede yaşayan uzaylıların birçoğunun yaşının 250 ve üzeri olduğunu ve bunlardan 18 tanesinin ABD için çalıştığını söylemesidir. Meslek hayatı boyunca uzaylılarla bir arada olan bu adamın elindeki görseller oldukça fazladır. Boyd Bushman bir uzay gemisinden aldığı uzay taşının değerinin 2000 amper gücünde olduğunu söylemektedir. Boyd Bushman 51. bölgede eski bir çalışan olduğunu, sürekli irtibatta oldukları başka bir boyuttan varlıkların olduğunu, bu varlıkların birçok askeri birliklerin içine sızdığını ve özellikle de 51. bölgede sayılarının bir hayli fazla olduğunu iddia etmiştir.
ABD hükümetinin uzaylılarını bildiğini söyleyen Boyd Bushman, uzaylıların dünyanın fazla nüfuslu bölgelerini yok etmeye çalışacaklarını, böylelikle geride kalan daha az nüfuslu bölgeleri daha rahat kontrol etmeyi amaçladıklarını söylemiştir. Yani sonuç olarak bu açıklamalardan da yola çıkılarak uzaylıların gerçek olduğu düşüncesi güçlenmiş, fakat bize göre dünyada çıkabilecek iç kargaşalardan korkulduğu için NASA ve bilim insanları tarafından gizli tutulmaktadır. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.